Sen Jett mi alacaksın?
Killjoy Smurf mü? E, bir Smurfleyelim yani.
Öyle öyle smurfluyorsak ben de Reyna alacağım.
Selamünaleyküm.
Yani. Ne demek istedim ben anlamadım şu an.
Jett'i ben oynayabilir miyim?
Yo, biz en iyi oynadığım hero Reyna da ben ondan öyle dedim.
Operatör oynuyorum ya.
Jett'i ben oynayabilirim dedim, tabii ki dedim. Görüyorsun değil mi? Ne kadar yani. Her takıma lazım bir takım arkadaşı yani.
Allah'ım çok şükür. Adam da Sova gösteriyor. Ona da sal bakayım.
Ne öyle oynayayım ben?
Ya sen ama kibar bir insansın o yüzden.
Neyse bunu aldık. Entry yok mu?
Raze oyna, Raze oyna.
Saldırı başladı.
Lokladım bunu, lokladım, lokladım.
Raze oyna, Raze.
B yüksektim.
Long.
Aynen B.
Bu kadar.
Melo bir, Melo iki, ölümcül
Helal. Helal sana be.
Helal oğlum.
doğ. Melo üç geldi.
O bir entry fragger.
Ya site'a girmiş.
Bunu da bize, bize de adam kalsın yani, ölümcül doğ.
Helal bu takım.
<chuckles>
Buraya çıkamadım ya kanka.
Dur bir ghost alayım şuradan hemen. Beleş.
Sage istersen Spectral kanka. A'yı zor tutarsın biraz.
Adam bile anlamış senin ne kadar kolsuz olduğunu.
Lan daha ne oldu da niye anladı be? Anlamıyor musun öyle konuşurken?
Pardon do.
Ben döndüm.
Pardon duo.
Ben bir daha döndüm.
Ha?
A galiba.
Evet. E, B de var.
Long var bir tane.
Dönme dönme. Bence B de girebilir.
Gel, gel bir kafanı alayım gel.
Baksana.
Öyle bir de habersiz yok. Dedim sana ama.
İki tane burada. Son iki.
A ikiymiş. Kuruyor.
Bomba kuruyor.
Nasıl bomba kurabiliyor ya? Sayın bezmenler açar mısınız kapıyı?
Çözeyim kanka.
Iy, bu silah ne kadar kötü.
Onu da çözeyim. Kanka jet salar mısınız? Kanka Sova'yı da ben alayım. Çözeyim mi?
<chuckles>
Drop da atın.
Long var, bu kadar var.
Bence B ya. Geliyorum.
B'de A uzunda var.
Burada. Mid'de. Helal.
Ne abi adam kalmıyor ya. Onun takım çok iyi değil mi? Böyle konuşmalar, insanlar. Ben buradan direkt H S yiyeceğim değil mi? Zınk.
Bir tane shower var.
Oy! Ne diyorsun?
Helal.
Var.
Spike bizde.
Orada olabilir ha. Melek önüne çıkacak büyük ihtimal.
Killjoy'u bekleyin. Geldi.
Hı hı.
Phoenix orada bir yerdeydi. Çok güzel.
Hamama dikkat edin. Hamamda muhtemelen.
City'de herhalde.
Nerede?
Görmedim.
Sen mi geldin?
Görmedim.
Lamba lamba lamba.
Hmm, helal.
O adam ne ara orayı sızdı be?
Öyle site tutulmaz işte.
<laughs> Allah Allah.
<chuckles>
Ulan duvarım vardı, o kırılmış.
Ama biri... Ha, helal.
Oraya bakıyorduk, yok adam geçmiş. Takımın saygı seviyesi çok iyi değil mi? T R'de bunları görmek zor. Evet işte onu diyorum. Hoş geldin kanka.
Sage de oradaydı.
Kanka adam geldi.
Bir site içinde, konteynerin içinde adam var.
Seni bekliyorum Sage.
Benim de dostlarım yok olmasın.
Site içindeydi.
Ay çok kötü yerde. Yediğim timing'e bak, adam niye koştu ya? Orada öyle bir timing oldu. Bir adamların yerlerine bakayım dedim arkadaşlar yani. Evet bize de kalsın.
Nerede sonuncu gördünüz mü?
Yok, infosu yok.
C T bakanımız var mı?
Gerek yok.
Ulti içi temiz ama.
Adam A'dan arkalarsa. A'da.
Peki.
Arka geldi.
Ya fulledi canını, arkadan geliyor.
O da mı Diamond üç?
Bizim renkimiz ne şu an?
Hani gördü ya rankımı.
Plat'ta gold.
Plat'la Gold'uz. Bak Smurf'üz işte, biliyor musun?
Psikolojik olarak vuramıyorum.
Diamond'lar geliyor.
Yani neden bilmiyorum ama.
Boşuna immo Smurf değil. Sorarlarsa kanıtım da var. Allah belanı vermesin. İki kişi oradaymış. Ben bir kişi vardı sandım. Orada neden vuramadım onu da açıklayayım. Şimdi bildiğiniz üzere yerçekim kuvveti, hani duvar yerden çıkarken bir hareket halinde gibi bir asansörde olduğum için eğimimi sabit tutamıyorum, yani kayıyor. İster istemez siz elinizi yere tutsanız da ondan dolayı vuramadım.
Reyna
Yani İmo Smurf olunca bunları analiz edip açıklamak gerekiyor.
bir de site'da.
Soran arkadaşlar oluyor chatten. Bilgi almak isteyenler oluyor. Almadan gelme Melo.
Aa ne yapıyor lan orada?
Aa! Aa! Niye kaçıyorsun? Vur savaşsana.
<laughs> Dur ya.
Önünde. Koş.
Ya dur, heyecan
Oğlum.
Ya.
yapıyorum, konuşma ya.
Ne yaptı oğlum o?
Ya bir de bana gelenlere bak, bir de sana gelenlere bak ya.
Nasıl vuramadı orayı?
Ödüm koptu ya.
Adam bir tane vuramadı be sana, bir tane be.
Dodge'ladı mermileri çünkü sağ sol yaptım öyle, sağ sol sağ
Eline sağlık.
Bir de sağ sol yaptı, oynadım mermileri.
sol ondan.
Matrix'teyiz zaten.
<chuckles> Bak ben öyle tek kaldığım zaman öyle konuşma, heyecan yapıyorum ben.
Bu yana da bu yana da salla.
Peki heal var mı? Evet.
A'da düştü.
Bomba hamamda beyler.
O da mid tarafından gelebilir gelirse.
Helal.
Aynen middeydi. Kardeşim bilmiyorsan info verme yani.
Ya Fuka'dan koşuyordu işte be. Allah Allah.
Tamam ölümcül doğa anladık yani de.
Doğum ayıp oluyor bak. Hani doğuyduk.
<laughs>
Kaç kişiler yaklaşık?
B galiba.
Bura çok kalabalık, bilmiyorum. Duvarlarımı kırdılar.
Mid var.
Ben döneyim mi?
Ananı avradını ya.
Aa hamam girmiş.
O kadar da baktık ya.
Uka bir. Ananı s**eyim ya.
Ya. Küfür yok, küfür yok.
Kanka hepsi de şeyde seç. B'de. Biri long'da biri hookah'da beyler.
Kim etti küfür? Raporla. Hakaret, ses. Bu herhalde değil mi?
Sage A F K mısın lan?
Sen duyuyor musun? Sana geliyormuş adam.
Ya ana sayfadayız şimdi. Bırak kili dur ya. Kim küfür etti? <laughs> Hangisi küfür etti ya?
<chuckles> Ya.
Onu bir kapamam lazım abi.
Kuruyor.
Bırak bir kili ya. Ben şu ultimi artık kullansam mı ya?
Allah'ım. Bizden önce sen ölüyorsun. Nasıl kurtaracağım bizi? Şaka şaka doğum.
Ben...
Doğum şaka yaptım.
Adamlar A gitti. A bomboş. E nerede bu adam? Ben şu an düştüğümü düşünüyor. Geldim. Baba. İzle şimdi, izle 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 izle.
Yakın üstte birim.
Penta sal penta.
Arkadaşım yazdı bana şu an Valo'da mısın? Evet dedim. Bir tane canlı yayın açtı. Senin maç diyor.
Yakalandık. İfşa olduk.
Zeon Reis merhaba.
<laughs> İfşalandık. Bir de bana bakıyor ya.
Reis senin bu ele donation var ya.
Geldi geldi sağında solunda.
Ne oluyor oğlum?
<chuckles>
Adama iki yüz altmış altı vurdum ya. Oo, Melo Smurf. Dang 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 dang. Sen ne yapıyorsun ya? Gel heal vereyim sana gel.
yüz dört birim son.
Arkada bir de hamamda, hamamdaki low bayağı.
Asıl ol be. Aa, da kapadım. Aa. Neden her el ekosun? Kanka imo Smurf. O yüzden Deagle Armor yani. Var mı silah, var mı silah?
Arkadan geleni vurdum. Bilmiyorum ki, vardır herhalde.
Nasıl vardır ya? Aa burada burada burada.
Last tamam.
Hama şey var, huka var.
Tak.
Oy, yalan attım. Huka var, huka var.
Al Huka'yı bak ne yaptım Huka'yı. Al Huka sana.
Bir tane City. Bir tane de Okan var.
Canım çok az.
O da son lapta, arkada.
Nerede lan o? Ona bayağı vurmuş olmam lazım.
Ee, Heaven var bir tane. Ay havada vurdu.
Oha.
Aa, aa, aa. Ortak yaptığın yedi mermim var. Ama orada zamanı değil, zamanı değil. Altı mermiyle vurabilirdim.
<chuckles> Ya ne bileyim, gelmez sandım salak adam. Bu da kötü oynar oynar üstüme koşası tuttu ha adamın.
Oğlum yapma yapma. Bu hayatta ya. Bu hayatta Dur. Doğru gitsin ya. Allah belanı vermesin bir adam. <laughs> Diyorum nereden geliyor o ses? Kanka küfür yok ama ya. Küfür yok ya. <laughs> Aa! Ölüyordum. Ölsene Melo.
Ne olur öl, bir ulti atayım bak. Bir ulti mi kullanayım gidip ölsene, ne olur öl ya. Hadi. Ha?
Öldüm.
Ama bastım vallahi bastım, görevin daha bitmedi, kalk.